Filmakas sunar. Eşkıya.
Eşkıya artık şehirde.
Kan kustum. Ama ölmedim. Yaşadım. Gece. Onunla mı gitti?
Ben ona götür. Söyle onlara. Beni yiyemezler. Müşteri yetmez.
Şirketin sahibi Mahmut Şahoğlu kendisini sürekli gizliyor.
Sayın komiserim, ya izin verin ben anlatayım.
Çıkar beni buradan Cumali. Ya çıldırdı mı? Nezarethane bırak ya. Ne yapayım?
İyi değilim.
Kes be. Şamata yapma.
Ne lan böyle kızları görünce hemen yıvışıyorsunuz?
Serseriler ne bakıyorsunuz öyle?
Dur yapma yapma. Vallahi annem gelecek şimdi.
Vereceksen ver.
Sana ne istersen veririm.
Şimdi siktir git.
Benimle gelir misin?
Sen eşkıya mısın?
Çok pis bir dünya bu be.
Bunu takana kurşun değmez derler.
Nasıl parlıyor?
Muhbir misin lan sen? Muhbir misin? Muhbir misin sen?
Buldum seni.
Yaparım! Yaparım!
Şimdi biz kimi arıyoruz?
Keşe'yi.
Ayıptır söylemesi. Yani iyi çevremiz vardır bizim.
Vallahi bilmiş ol bu son haftadır.
Ulan benim paramı çalma.
Puştum çalmadım Cemal'im.
Bak bana boşuna jilet Cemal demediler.
Sen de artık vatanına dönmelisin Andruşka Mişkin.
Eğer benim oğlum olsaydı senin yaşında olacaktı.
Benim babam da yaşasaydı senin yaşında olacaktı eşkıya.
Eşkıya.